Arkadaşlar erik marmelatı yapıyorum. Yıkayıp tencereye koydum. Hiç su koymadan kaynattım. Kaynadıktan sonra ağzını kapattım. Soğuduktan sonra ilistirden geçirdim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi kaynamaya şekerini ilave edip sonra tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar şöyle bir kase şeker ilave ediyorum. Arkadaşlar bir limon suyunu da tencereye ilave edeceğim şimdi. Arkadaşlar marmelat reçelim bitti. Şöyle. Şimdi ağzını kapatıp vakumlayacağım. Sıcağıyla doldurdum. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Şöyle kıvamı da göstereyim size. Bir saat kaynattım arkadaşlar. Ve bu kadar çıktı.